Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Arkadaşlar, Farmcraft'ın 5. veya 6. bölümü arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şuradan bir çıkabilsem görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bu üstte ben görmüş olduğunuz gibi bugün bu Dubai çikolatası fabrikasında Dubai çikolatası üreteceğiz arkadaşlar. Bugün tabii ki Dubai çikolatası dükkanı açıyoruz yani. Ve ben dükkanın şeyini yerini yaptım görmüş olduğunuz gibi. Şimdi hemen buradan hemen gidiyorum. Şu Batpack'ten gereken malzeme almışım. Şimdi ben bir tane orman ağacı kütüğü bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi alanımızı yaptık. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi fidanımızı da alalım hemen şuradan. Ben de nereye diksem diye düşünüyorum arkadaşlar ve buldum. Şu arka kısımdaki bu alana dikeceğim. Diktim arkadaşlar. Şimdi onun büyümesi için bize kemik tozu lazım ve bilin bakalım bizde ne yok kemik tozu arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar gideceğim kendime. Arkadaşlar gideceğim kendime. Bildiğiniz arkadaşlar bir kemik tozu üretip bu ağacı büyüteceğim. O ağaçtan çıkan bir tane fidanla da bir şeyler bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Hop şöyle patateslerimizi. Sadece bir patates çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hatta dur hepsini ekelim de daha sonra da büyürler. Ben kemik tozu işini halledip geliyorum. Ben görmüş olduğunuz gibi böyle alanımı böyle ağacımızı büyüttük hemen. Şöyle kırdım ve 4 tane geldi. Koyuyorum arkadaşlar, hemen bir büyütüyorum hepsini. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hızlı bir şekilde geliyor, hemen bunu toplayalım. 12 tane oldu bile arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hemen büyütüp topluyoruz arkadaşlar. Ardından bir de süt lazım arkadaşlar. Bir de sütle şu Dubai çikolatası yapabiliyoruz. Aa, koyun kaçtı. Allah şunu, Allah şunu. Hemen arkadaşlar büyütüyoruz. Hop gidip alalım arkadaşlar. 28 tane oldu. Şimdi arkadaşlar hemen gideceğim. Ve süt lazım bana. İnek var mı buralarda bir yerde? Ben sütleri de alıp geliyorum arkadaşlar. Gel buraya. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 16 tane süt kovamızı yaptım.
Şimdi arkadaşlar hemen gideceğim ve bunları çikolataya çevireceğim arkadaşlar. Geldik ve arkadaşlar çikolatalarımızı hazırlayacağım. A, peynir de varmış. Çikolata için. Bunun için süt lazım. Doğru, bize şeker lazım arkadaşlar. Şuralarda bir yerde aynen arkadaşlar. Şeker kamışlarımız orada. Hemen gidip toplayalım arkadaşlar şeker kamışlarımızı, ardından da şeker yaparım. Bir sonraki bölümde arkadaşlar şeker kamışı fabrikası yapacağım. O fabrika bitince, yani satışlarımız başlayınca arkadaşlar 32 tane zümrüt bloğumuzu ödeyip orayı yazılı olarak alacağız arkadaşlar. Şu an çünkü bizim değil orası. Şu an arkadaşlar bizim olmadığı için kullanamayız o kısım orayı. Orası şu an niye öyle bir şey yaptın diyorsun abi. Direkt öyle yapsan olmaz mı? Olmazdı arkadaşlar. Çünkü bu seride ne kanunları ve anayasaları var arkadaşlar. O anayasalara uymak zorundayım. Arkadaşlar kendim oluştursam da anayasalara uymak zorundayım. Arkadaşlar hop böyle bunları bir zümrüt bloğunu çevirelim de. Yani karımız olsun. Gideceğim şimdi bunları da arkadaşlar stoğuma koyacağım. Hop şöyle zümrütlerimizi koyalım. Aa, durun, bunlarla da blok yapabilirim. Hop şunu da koydum arkadaşlar. Gidelim bunlardan da bir bloklarımızı da bir hazırlayalım. Çikolatalarımız da zaten birazdan yapılma işleminde olacak arkadaşlar. Hemen çikolatalarımızı yapalım şimdi. Ve 14 tane çikolata yaptım arkadaşlar. Bana bakın, görmüş olduğunuz gibi şey pastalarımız da var. Bir şey geliyorlar arkadaşlar. Şimdi bunların 5 tanesiyle görmüş olduğunuz gibi çikolatalı süt yaptım arkadaşlar. Tadına bakalım. Çok güzelmiş arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan bir 32 zümrütü okutalım arkadaşlar oraya. Okutacağız arkadaşlar. Gidip hemen okutalım o zümrütleri oraya. Lan lan lan. O zaman o arkadaşlar. Şimdi geldik hemen arkadaşlar. Aa. Hop şöyle. Paralarımız artık gitti arkadaşlar. Okuttum çünkü onları, bakın. Bu arada bakın bir sonraki bir, iki, üç bölüm sonra da arkadaşlar sanırım aklımda şöyle bir şey var. Gideceğim arkadaşlar. Bakın.
Gideceğim. Ben peynirci açacağım arkadaşlar. Hatta şu anda yapabiliyoruz peynir. Birazcık yapalım. Yedim arkadaşlar peynirleri. Şimdi gidip dükkanımızın son ayrıntılarını yapalım arkadaşlar. Sadece bir tane tabela koyacağım arkadaşlar. Sonra dükkanımız bitmiş olacak. Hemen ben Dubai çikolatası satışlarımız başlayacak. <coughs> Evet, belki burada. Hemen arkadaşlar çok güzel, çok güzel bir şekilde bu arada yaptım. Arkadaşlar hemen şimdi üste gidip adını da yazacağım o kısmın. Ve ardından da o kısım benim olacak arkadaşlar. Koş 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 koş. Arkadaşlar videonun en heyecanlı hallerinden biri burası arkadaşlar. Koş koş. Abi şöyle çıkalım. Arkadaşlar burada da böyle oldu şimdi. Yazıyorum gidip buraya arkadaşlar. Dubai çikolataları dükkanı fiyatlar çikolata 5 zümrüt çikolata 5 zümrüt yazdım ve arkadaşlar. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Like ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Görüşürüz ve Cerenimo.